Beni neden görmek istediniz Tuba Hanım?
Babamı hiç böyle görmemiştim. Birine nasıl böyle vurabilir? Hem de Nesrin için. Ay, şey, teyzem sizden bahsetti. Size iş bulmuş.
Ha evet, buldu ama çıkartıldım.
Neden?
Ya işte bu usta... Ya otursak mı?
Tabii.
Şimdi benim yerime işe alınan kişi ustabaşının arkadaşıymış. E ben de Handan Hanım vasıtasıyla onun yerine işe girince...
Ustabaşı da elinden geleni yaptı. Ve işten çıkarttı seni.
Aynen öyle oldu.
Ee, niye babamdan iş istemedin? Bu arada sen diyebilir miyim? Siz derken kendimi biraz kötü hissediyorum.
Evet. Tabii yani nasıl isterseniz, <laughs> nasıl istersen. Tuba Hanım, açıkçası babamın ölümünden dolayı babana karşı öfkeliydim. Babam senin yüzünden öldü. Sen de kalktın cenazesine geliyorsun. Defol git buradan hadi.
Sakin ol.
Biz de babamız saygıdeğer bir adamın yanında çalışıyor zannediyoruz. Adam mafya bozuntusu çıktı be.
Bana bak aslanım. Öyle anlamadan, dinlemeden saldırma.
Ya neyi anlayacağım lan, neyi anlayacağım? Sırf beyefendi daha fazla para kazansın diye benim babam öldü. Senin baban mı öldü? Mezarlıkta olanlara zaten şahittin. Hatırlıyorsundur.
Hatırlıyorum. Ama babam bunlara anlayış gösterecek biridir. Baban ölmüştü sonuçta ve babamın hayatını kurtarmak için. Hikmet amcayı severdim ben.
Babam herkes severdi ya. Vallahi. Hey gidi. Bana hem analık hem babalık yaptı. Rahmetli anamın yokluğunu hissettirmemek için çok çabaladı, çok. Ama işte. Bir dakika. Buraya benim iş meselelerimi konuşmak ya da babamın ne kadar iyi biri olduğunu söylemek için gelmiş olamaz.
Ne demeye çalışıyorsun?
Handan Hanım da yardım etmişti. Ama Nesrin hakkında çok soru sordu. Eğer senin amacın da buysa...
Ben Nesrin için konuşmaya gelmedim.
O zaman ne için?
Ee, şey aslında teyzem yanına şoför arıyor ama babam ne der diye biraz tereddüt ediyor.
Kerim Bey izin vermez. Bak, kusura bakma ama sırf bu yüzden buraya gelmiş olman bana pek inandırıcı gelmiyor. Yani evinizde ne olup bitiyor bilmiyorum. Beni de ilgilendirmez. Ve beni ilgilendirmeyen konulara da dahil olmak istemiyorum.
Benim farklı bir amacım yoktu aslında.
Bana iş bulmak için neden bu kadar heveslisin anlamıyorum. Buraya geliş amacın da başka bir şey. Buna eminim. Söylemek istediğini dosdoğru söyle. Söyleyeceğini açık açık konuşabildiğin zaman tekrar gel, olur mu? Öyle yan yollardan filan ilerlemeyi sevmem.
Ah, Allah kahretsin ya. Ya babam öyle görünce ne diyeceğimi şaşırdım. Ay, saçma sapan konuştum. Ay rezil oldum ya. Of, of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.